Gündem dışı ilk söz aşı ve toplum sağlığı hakkında söz isteyen Batman Milletvekili Necdet İpekyüz'e ait. Buyurun Sayın İpekyüz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aşı ve toplum sağlığı. Aşı dediğimizde ve tartışmaları yürüttüğümüzde toplum sağlığıyla birlikte ele almamız lazım. Ve bu pandemi bize göstermiş oldu ki dünyada bir hastalık 36 saat içerisinde istediği yere ulaşabiliyor ve etkisini gösterebiliyor. Ne oldu? Bütün dünya yaklaşık bir yıldır pandemiyle karşı karşıya. Ne yapacağı konusunda karar vermeye çalışıyor. Ama bir tarafta da bütün dünya şuna tanıklık etti. Eşitsizliklerin neye mal olduğunu. Bugün dünyada aşıyla beraber sağlık ele alındığında sağlığın tanımını söylersek sadece bir hastalık olmayışı değil, bedensel, ruhsal, sosyal ve siyasal anlamda tam iyilik hali. Peki Halkların Demokratik Partisi olarak biz ne diyoruz? Eşit, erişilebilir ve herkese ücretsiz ana dilinde sağlık hizmeti. Şu anda dünya bunu tartışıyor. Dünya Tabipler Birliği aşıda milliyetçiliğin, bencilliğin yerinin olmadığını söylüyor. Dünya Sağlık Örgütü aşıda artık bütün toplumun küresel olarak ele alması gerektiğini söylüyor. Arkadaşlar, küresel bir sorunla istediğiniz kadar kendiniz bir çaba harcasanız bile küresel olarak ele almanız lazım, mücadele yürütmeniz lazım. Türkiye'de aşıyla ilgili çalışmalara baktığımızda yıllar önce Cumhuriyet'in ilk kurulunda aşı üreten ülke hala bir yıla erişkindir. Biz bu süreye geldik. Aşının ne olacağı meçhul. Aşı geldi, 3 ay sonra üretiyoruz, bitti denilen süreçten geldik. Aşı şu anda yok ve yapılan aşı miktarı çok düşük. Neden? Günde 150 bin kişi bu hızla devam edersek 2 yılda bu aşı meselesi Türkiye'de bitmiş olacak. Ve bunun içerisinde sağlık çalışanları var. Aşının salgındaki en önemli özelliği hızlı ve bir an önce risk gruplarına ulaşmak lazım. Hala bu seviyeye ulaşamadık. Bir diğer konu, bölgelere göre baktığımızda aşı oranlarında bölgeler arasındaki eşitsizliği gidermemiz lazım. Bir harita gösterirsem burada Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde aşı oranlarının ne kadar düşük olduğu dile getirecek. Şimdi bazı arkadaşlarım diyecekler ki aşıya gitmeyen var veya olmayanlar var. Ama burada problem şu.
Bu bölgelerde insanlar 65 yaşına gelmeden yaşamlarını yitirebiliyorlar. Aşıya olan güvenleri sarsılmış ve aşıyla ilgili yapılan çalışmalarda yersiz kalmaktadır. Neden? Biraz önce dedim. Ana dilinde bu konuyu duyurmak lazım. Çaba harcamak lazım. Bu da yapılmıyor. Ve bir yerde aşının etkili olması için ben aşı yaptım, şu aşı yaptık, kurtulduk değil. Bütün toplumun bir bağışıklık eşiğine ulaşması lazım. Bu oranda %70 oranında dile getiriliyor. Ama şu anda baktığımızda bu orana ulaşabilmek imkansız. Şimdi dünya şunu tartışıyor. Eşitlik için ne yapabiliriz? COVAX diye bir çalışma yürütülüyor küresel anlamda. Sevgili arkadaşlar, İsrail şu anda en fazla aşı yapan bir ülke. En fazla. %70 bağışıklık eşiğine ulaşmış. Peki Filistin? Yok. Siz bu soruna eğer nasıl ki silah meselesi gibi sağlığı da sektör meselesine dönüştürürseniz, kapitalizmin bu vahşi egemenliğine bırakırsanız her zaman dezavantajlı kesimler, yoksullar mağdur olacak. Şu anda dünyanın %35'inde bir tek bile aşı yapılmayan yerler var. Ve dünyanın birçok ülkesinde aşı almayan ülkeler var. 130 ülkede aşı yok. 130 ülkede. Siz bunları önlemezseniz, toplum sağlığını öncelemezseniz bir yere gidemezsiniz. Toplum sağlığını öncelemek nedir? Nasıl ki silaha karşı, savaşa karşı barışsa, sağlık sektör değil, korumaktır, önlemektir. Önemli olan hasta olmamaktır. Bunun için de herkesin yapması gereken bütün evrensel düzeyde, küresel düzeyde işbirliği kurmak, gelişmeyi sağlamaktır. Bu şekilde çalıştığımız zaman biz aşı konusunda ilerleyebiliriz. Türkiye'de baktığımızda hala dezavantajlı kesimler, risk grupları konusunda tereddütler söz konusu. Bir an önce bunun giderilmesi lazım. Türkiye aşı üretemiyor. Türkiye aşı satın alımında da işte 50 milyon, 100 milyon
Buyurun toparlayın.
bu hızla devam ederse biz 2 yılda ancak bütün toplumu salgından koruma düzeyine getirebiliriz. Bir an önce aşıların getirilmesi lazım ve popülist nutuklarla değil, 100 milyon geldi, 500 milyon geldi, 3 ay sonra üretiyoruz, üniversitelerimiz çalışıyor. Bundan çıkmak lazım. Bir an önce herkesin sağlık emekçilerine destek vermesi lazım. Herkesin şunu bilmesi lazım. Aşı dünyada da Türkiye'de de artık kamu hizmetidir. Kamu için hepimizin el birliği yapması lazım. El birliği yaptığımızda toplum sağlığı açısından bir yere gelebiliriz.
Ve son olarak şunu söyleyebilirim. Diyarbakır Tabip Odası'nda uzun süre yöneticilik yaptım. Sağlıktan ve özgürlükten tasarruf edilemez. Sağlıktan tasarruf ölüm, özgürlükten tasarruf esaret getirir. Koruyucu sağlık hepimiz için önemlidir. Halk sağlığı barışla beraber yol alması lazım. Aşı toplum sağlığı sorunudur. Teşekkürler, saygılar.